2011 yılında Halikarnas balıkçısının İzmir Hatay kentindeki apartmanına sanatçı Pervin Özdemir tarafından yapılan bir künye bu. Halikarnas balıkçısının merhabasını yapmış kendisi. Bugün de bunun başka bir örneğini burada göreceğiz. Bugün burada Türk Kuyusu Meydanı'nda yaşayan müze kavramını dünya literatürüne kazandıran, dünyanın en büyük ve en değerli sualtı arkeoloji müzesini inşa etmiş, Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloğu Oğuz Alpözen'in gördüğünüz kuşlu evindeki kabartma eserin paylaşımı için bir aradayız. Hoş geldiniz. Evet, az sonra göreceğimiz eser başarı dolu bir hayat yolculuğunun sembolü. Oğuz Alpözen'in dalgıç silüeti denize ve tarihe uzanıyor. Bodrum Kalesi ve üzerinde dalgalanan Türk bayrağı, Anadolu'da doğan uygarlığın ve tüm denizlerin sevgi dolu ruhunu yansıtıyor. Sanatçı bu eserde hem dostluğunu hem de dünyanın ortak bir değeri olan anıt bir insanı, doğanın elementlerini kullanarak hafızalara yeniden kazıyor. Şimdi bu eseri toprak ve ateşin diliyle konuşturan, dünya çapında güzel izler bırakan seramik sanatçısı sevgili Pervin Özdemir'i konuşması için kürsüye davet ediyorum.
Yanımda da torunum tabii, her zamanki gibi. Saygıdeğer konuklar, değerli sanat ve kültür dostları. Bugün burada Bodrum Türk Kuyusu Meydanı'nda sizlerle buluşmamın nedeni, sanatın dönüştürücü gücüne ve geçmişin bilgeliğine tanıklık eden çok özel bir çalışmamı sizlerle paylaşmak istedim. Tarihin Tanığı isimli bu eserim sadece bir seramik pano değildir. Aynı zamanda sanatın ve bilimin kesiştikleri noktada anlam bulan bir anlatıdır. Geçmişin sessiz tanığı amfora ile yola çıktım. Amfora, zaman içinde bilgi ve ticaret, medeniyet izlerini taşıyan bir zaman kapsülü gibidir. Binlerce yıl önce denizlerde yol almış, işlerinde zeytinyağından şaraba kadar nice ürünler taşımış bir kaptır. Aynı zamanda antik dünyanın deniz ticaret yollarını, ekonomisini ve medeniyetler arası ilişkileri anlamamıza yardımcı olur. Bilim insanları öncülüğünde yapılan amfora araştırma ve çalışmaları Akdeniz medeniyetini gün yüzüne çıkarmaktadır. Bu eserim, geçmişimizin derinliklerini su yüzüne çıkaran bir bilim insanına saygı duruşu niteliğindedir. Alkış.
Türkiye'nin ilk sualtı arkeoloğu Doktor Oğuz Alpözen'e duyduğum derin saygıyla Tarihin Tanığı adlı eserim oluştu. Amforadan yola çıkarak eserimde Doktor Oğuz Alpözen'in bilgeliğini, emeğini ve kültürel mirasa adanmışlığını vurguladım. Saygıdeğer Alpözen'in yüzünü pişmiş toprağın ölümsüzlüğü ile birleştirdim. Alpözen'in omuzunda üç boyutlu çalışılmış Bodrum Kalesi, amfora bulunmaktadır. Sualtı Arkeoloji Müzesi de burada yükseliyor. Bodrum Sualtı Arkeoloji Kurucu Müdürü ve isim babası, eski testi doktoru, toprağın ölümsüzleştirdiği Oğuz Alpözen, amforaya ve Bodrum'un çivit mavisine bakmaktadır. Bu seramik eserim, arkeoloji ve sanat arasındaki bir köprüdür. Aynı zamanda geçmişle gelecek arasında bir belge niteliği taşımaktadır. Bu köprü sessiz topraklardan yükselen sesin ta kendisidir. Bu anlamda başta Sayın Alpözen olmak üzere ülkemizdeki değerli tüm arkeologlarımızı saygıyla selamlıyoruz. Bugün burada bulunarak bu yolculuğa tanıklık ettiğiniz için kültürel belleğimize kalıcı bir iz bıraktınız. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle Oğuz Alpözen'in yol arkadaşı, hayat arkadaşı, her zaman yanında ona destek olan Gülşen Alpözen'e teşekkürlerimizi de sunmak istiyorum. Ayrıca da bu panonun duvara montelenmesinde bize çok yardımcı olan, emeği geçen herkese de ayrıca tek tek teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda olan tüm öğrencilerime seslenmek isterim. Sanat ışığınız hiç sönmesin. Tarihin tanığına merhaba.
Çok teşekkür ediyoruz Pervin Hanım'a. Evet, Bodrum için de çok anlamlı bu eserin odak noktası, dünya müzecilik tarihinde muhteşem izler bırakan Oğuz Alpözen hocamı kürsüye davet ediyorum.
Ben neymişim bir abi mi diyeyim? Ne diyeceğimi şaşırdım. Konuşmalarımın %99'unu doğaçlama yaptım. Merhaba, hoş geldiniz, iyi akşamlar. Türkçe benim ses bayrağım. Ama bugünlerde sakıncalı piyade olarak her sözcüğüme dikkat etmek zorundayım. Bodrum Kalesi ile başlayan serüvenim işte burada noktalanıyor. Biraz çekingenlikten ben de Pervin Özdemir gibi okumak istiyorum. Tünaydın. Bodrum doğumlu Neyzen Tevfik ilk şiir kitabının adını hiç koymuştu. Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir'in romanlarından birinin adı Mavi Sürgün'dür. Ben bu ikilemi hep yaşadım. Mavi sürgünde miyim yoksa hiç miyim? Bugün noktayı koyuyorum. Seramik sanatçısı Pervin Özdemir'in Tarihin Tanığı adlı kabartmasıyla hiç olmaktan kurtuluyorum. Bardakçı Sokağı'nın başındaki kuşlu evin duvarında ölümden sonra da anımsanacağımı biliyorum. Yaşamım boyunca pek çok açılış yaptım. Kurdeleri, valiler, bakanlar ve Cumhurbaşkanımız rahmetli Süleyman Demirel kesti. Bodrum Kalesi içinde ortak akılla gerçekleştirdiğimiz sergilemelerin tümü Kemal Kaştaş'ın Bodrum'un Aslanı Kaptan Kemal Aras adlı kitabının giriş bölümünde yazdığım gibi hiç oldu. Dünyada 8 milyar 320 milyon insan yaşıyor. Uzayda denizlerdeki kumlardan daha çok yıldız olduğunu biliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür diyen Mustafa Kemal Atatürk'ü, Bodrum'u ve Bodrumlu'yu seviyorum. Komşularımın yeri ayrı. Sol komşum Bıçakların oğlunun adının Canberk. Sağ komşum Büyük Söylemezlerin küçük oğlunun adının Mert oluşu beni mutlu ediyor. Atatürk'ün öngördüğü gibi Türkleşiyoruz, çağdaşlaşıyoruz, uygarlaşıyoruz. Neyzen Tevfik'in doğduğu ev ile Cevat Şakir'in Mavi Sürgün'de betimlediği evin müze ev olmasını diliyorum. Perdeyi kaldırın, sanatın ışığı yolumuzu aydınlatsın, sevgi yolumuz sonsuz olsun, ne mutlu Türk'üm diyene.
Bugün sevincimin tepe noktasındayım. Sevgiyle kalın, sevgiyle kalın.